Bugün Bien Yapı'yı, yani borsadaki koduyla B N Y'yi mercek altına alacağız. Finansal tablolarını derinlemesine inceleyerek şirketin mevcut durumunu ve piyasa konumunu anlamaya çalışacağız. Analizimize başlamadan önce yasal uyarımızı yapmak durumundayım. Burada paylaşılan bilgiler ve yorumlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Tamamen eğitim amaçlıdır. Verilerde hatalar veya eksiklikler bulunabilir. Dolayısıyla bu analize dayanarak yapacağınız alım-satım işlemleri tamamen sizin sorumluluğunuzdadır ve olası zararlardan dolayı herhangi bir mesuliyet kabul etmediğimizi önemli belirtmek isterim. İncelememizin sonunda tüm bu verileri bir araya getirerek hisseye on üzerinden bir puan vereceğiz. İncelememizin yol haritası şöyle olacak. Önce şirketin büyüme ve karlılık dinamiklerine bakacağız. Ardından finansal sağlık durumunu, yani bilançosunu inceleyeceğiz. Sonrasında piyasa çarpanları ve teknik görünümünü ele alıp nihai karar ve puanlamayla analizimizi sonlandıracağız. Analize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve abone ol butonuna tıklayın. Unutmayın, siz bunu çoktan hak ettiniz. Önümüzdeki günlerde bu hissenin teknik grafiğindeki al ve sat sinyallerini de ayrıca analiz ediyor olacağız. Evet, ilk bölümümüzle başlayalım. Büyüme ve karlılık analizi. Bakalım şirket operasyonel anlamda nasıl bir yıl geçirmiş? Karşımızdaki tablo, şirketin performansıyla ilgili oldukça ilginç, hatta çelişkili bir hikaye anlatıyor. Bakın, satışlar sadece yüzde üç artmış, yani neredeyse yatay seyretmiş. Ama brüt kar yüzde iki yüz elli iki, esas faaliyet karı yüzde yirmi iki ve en çarpıcısı FAVÖK, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kar yüzde bin altmış iki gibi muazzam bir artış göstermiş. Ancak tüm bu operasyonel başarıya rağmen en alt satırda, yani net karda yüzde altılık bir düşüş görüyoruz. Bu FAVÖK artışı gerçekten de dikkat çekici. Yüzde bin altmış ikilik bir büyüme şirketin ana faaliyetlerinde, yani temel işinde ne kadar verimli çalıştığının çok net bir göstergesi. Operasyonel anlamda bir başarı söz konusu. Fakat işte o çelişki burada karşımıza çıkıyor. Operasyonel olarak bu kadar başarılı bir tablo çizen şirket, işin sonunda tüm giderler düşüldükten sonra cebe kalan net kârda yüzde altılık bir küçülme yaşamış. Peki bu nasıl olabilir? Şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği bu devasa karlılık neden en alt satıra, yani net kâra yansımıyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şirketin finansal yapısını, yani bilançosunu incelememiz gerekiyor. Şimdi ikinci bölümümüze, finansal sağlık durumuna geçiyoruz. Az önceki sorunun cevabını burada arayacağız. Şirketin kaynak yapısına baktığımızda varlıklarının yüzde elli ikisinin öz kaynaklarla finanse edildiğini görüyoruz. Bu şirketin yarısından fazlasının kendine ait olduğunu gösterir ve olumlu bir durum. Ancak dikkat çeken bir nokta var. Kaynakların yüzde kırk üçü kısa vadeli yükümlülüklerden, yani bir yıldan daha kısa sürede ödenmesi gereken borçlardan oluşuyor. Bu durum nakit akışı üzerinde bir baskı yaratma potansiyeli taşır. Borçluluk oranlarına geçtiğimizde Net borç bölü öz kaynak oranının sıfır nokta otuz altı olması pozitif. Yani şirket öz kaynaklarına kıyasla çok borçlu değil. Ancak ikinci orana dikkat. Net borç bölü FAVÖK oranı iki nokta doksan sekiz. Bu ne demek? Şirketin tüm net borcunu ana faaliyetlerinden bir yılda yarattığı kar ile ödemesi yaklaşık üç yıl sürer. Bu, borç çevirme kabiliyeti açısından dikkat edilmesi gereken bir seviyedir. Son çeyrekteki bilanço değişimleri bize şirketin durağan bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Toplam varlıklar sadece yüzde bir artmış, öz kaynaklar ise hiç değişmemiş. Buna karşılık net borçta yüzde ikilik bir artış var. Bu tablo şirketin bu çeyrekte büyüme hamlesi yapmadığını, stabil bir yapıyı koruduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim piyasanın bu şirkete nasıl baktığına. Piyasa çarpanları ve teknik görünüm bölümünde hissenin mevcut değerlenmesini ve fiyat grafiğinin bize neler anlattığını inceleyeceğiz. İlk olarak piyasa değeri bölü defter değeri, yani P D bölü D D oranına bakalım. Bu oran basitçe piyasanın şirkete sahip olduğu net varlıkların kaç katı değer biçtiğini gösterir. Genellikle birin altındaki oranlar hissenin ucuz olabileceğine dair bir sinyal olarak kabul edilir. BIENY için bu oran sıfır nokta altmış dokuz. Yani piyasa şirketi defter değerinin altında, yaklaşık yüzde otuz iskontolu fiyatlıyor. Bu durum iki anlama gelebilir. Ya hisse gerçekten de ucuz kalmıştır ya da piyasa bizim de gördüğümüz o karlılık sorunları gibi şirketin geleceğine dair bazı endişeler taşıyor. Hissenin fiyat performansına baktığımızda ise tablo pek iç açıcı değil. Son bir haftada yüzde üçlük bir artış olsa da daha geniş perspektifte son bir ayda yüzde on dört, son bir yılda ise yüzde otuz ikinin üzerinde bir değer kaybı yaşanmış. Bu da uzun vadeli yatırımcısının zararda olduğunu gösteriyor. Teknik görünümde bu negatif tabloyu destekliyor. Mevcut fiyat hem kısa vadeli hem de uzun vadeli tüm önemli hareketli ortalamaların altında seyrediyor. Bu teknik olarak net bir düşüş trendinin varlığına işaret eder. R S I göstergesi otuz beş seviyelerinde, aşırı satım bölgesine yakın ama henüz güçlü bir alım sinyali üretmiş değil. Evet, tüm analizleri tamamladık. Şimdi bütün bu parçaları birleştirip nihai kararımızı verme ve puanlamamızı yapma zamanı. Şimdi tabloyu özetleyelim. Pozitif tarafta ne var? İnanılmaz bir FAVÖK büyümesi, güçlü bir brüt kar artışı ve düşük bir net borç slash öz kaynak oranı. Bunlar şirketin operasyonel gücünü gösteriyor. Peki negatif tarafta ne var? Şirket net zarar ediyor, hisse fiyatı uzun süredir düşüş trendinde ve öz sermaye karlılığı eksi yüzde yirmi iki seviyesinde. Yani şirket ortaklarının koyduğu sermayeyi eritiyor. BIENY'yi şöyle düşünebiliriz. Çok güçlü bir operasyonel motora sahip ancak finansal engeller dediğimiz frenleri bir türlü bırakamıyor. Ve bu yüzden de bitiş çizgisine yani net kâra ulaşamıyor. Bu da yatırımcı için yüksek risk ve belirsizlik içeren bir durum yaratıyor. Tüm bu unsurları bir araya getirdiğimde, yani bir yandaki güçlü operasyonel performansı, diğer yandaki net kar sorununu, dikkat gerektiren borç çevirme oranını ve negatif teknik görünümü göz önüne alarak BIENY'ye on üzerinden beş puan veriyorum.
Peki bu puan yatırımcı için ne ifade ediyor? Portföy uygunluğu açısından bakarsak bu hisse muhafazakar yatırımcılar için değil, yüksek risk alabilen ve bir geri dönüş hikayesine yatırım yapmayı düşünenler için bir aday olabilir. Kısa vadeli görünüm teknik olarak zayıf olduğu için negatif, uzun vadede ise şirketin başarısı tamamen operasyonel karını net kâra çevirip çeviremeyeceğine bağlı. Hisse videoları izlerken kafanız mı karışıyor? O zaman katıl butonuna tıklayın, üyelere özel video kademelerine üye olun. En beğendiğimiz hisselerin analizlerini haftada bir videoyla katıl tarafında sizlerle paylaşıyoruz.